Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya.
Biliyorum ama şu an şey oldum. Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Pekala sevgili seyirciler, Çin Seddi nerededir?
Gerçekten.
A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya. Süreniz 10 saniye.
Çok pişman olacağım ya kullandığım için.
Seyircilerimizin %51'i A şıkkı Çin demiş.
Allah Allah. Çin değil.
Jokerleriniz var emin değilseniz.
Evet. Neyse. Ben telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Tabii ki jokerleri tanıyoruz. Mert Çetin, Doğukan Yolukar, Yağız İzgül.
Evet. Mert Çetin'i arayalım.
Kimdir Mert Bey?
Mert benim eski ev arkadaşımın yakın bir arkadaşı. Şu an kendisi kurumsal bir şirkette pazarlama departmanında çalışıyor.
Arayalım efendim Mert Bey'i. Mert Bey iyi akşamlar. Ben Murat Yıldırım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi akşamlar Murat Bey, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Efendim sorunuz gelsin mi? Hazır mısınız?
Gelsin, hazırım.
30 saniye süreniz olacak.
Tamamdır.
Buyurun.
Mert, bu soru için bana kızma. Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, Güney Kore, Japonya.
Çin.
Teşekkürler. A. Çin son kararım. Ha.
Evet, bu soruda iki tane joker harcadık.
Evet. Önemli değil. Bir tane daha var, ne olacak?
Önemli değil diyorsak o zaman 5. soruyla devam edelim. 5000 lira değerinde.